Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video içeriğimde size daha önce e, Türk Edebiyatı ile ilgili başlattığım serinin ikincisini çekmek istedim. E, bu ikinci seride daha önce adını duymadığınız yazarlar olduğunu düşündüğüm bazı kitaplardan da bahsedeceğim. Ve beş tane çok harika e, Türkçe yazılmış Türk Edebiyatı'nın iyi eserlerinden e, sizinle paylaşmış olacağım. E, sözü uzatmadan kitaplara yine geçeceğim. Kısa bir video olmasını her zamanki gibi tercih ediyorum. Yalnız öncesinde çok kısaca şunu belirtmek istiyorum. Kanalımızın takipçi sayısının artması ve daha fazla kişiye ulaşabilmek için lütfen videoları beğeniyorsanız beğeni butonuna basmadan geçmeyin. Henüz abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayalım. Şimdi sizleri bekletmeden o kitaplara geçmek istiyorum. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Alper Canıgüz'ün Oğullar ve Rencide Ruhlar kitabı. Ben bu kitabı bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Ona bana kitap önermesini istediğim zaman bu kitabı önermişti ve ilk defa Alper Canıgüz'ün kalemiyle tanıştım. Kitabıyla, karakterleriyle tanıştım. Çok da beğendim. Kitap biraz fantastik, biraz polisiye noktaları da var. Ee, bir karakterimiz var. Bu karakterimiz daha çocuk, beş yaşında Albert, e, Alper Kamu. Albert Camus'a gönderme yapılıyor burada. Ve kitap sürekli bu şekilde. Ee, sizi böyle e, size itici gelmesin ama böyle beş yaşında oldukça zeki, fırlama diyebileceğimiz, düşünmeyi e, öğrenmiş, biraz daha o hayal gücüyle dü-, e, düşünce dünyasını birleştirebilmiş fırlama bir çocuk var beş yaşında. Ve e, olay kurgu gereği bir polisiyeye dönüşüyor ve bu polisiyenin çözülmesinde ana aktörlerden birisi Alper oluyor. E, çok renkli, çok e, farklı bir e, kurgu var kitapta, hikaye var, karakterler var, bir mahalle kültürü var. Ben okurken çok zevk aldım. E, sonu nasıl gelecek diye merakla okudum, zevkle okudum. Alper Canıgüz'le tanışmak için de güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve bu kitap e, bir serinin ilk kitabı. Bundan sonraki birkaç kitap daha var. Belki beğenirseniz siz de ondan, on, onları da okumaya devam edebilirsiniz. Ben oldukça beğenmiştim. Düşünürseniz hani kelime oyunları, e, güzel böyle e, laf atmalar diyebileceğimiz şeyler var. Edebiyat açısından da bence parlak. Düşünürseniz bence e, güzel bir okuma olabilir. Kısa da bir kitap ve dediğim gibi konusu biraz polisiyeye de kaçtığı için hızlıca bitireceksiniz. Özellikle son bölümler oldukça e, güzel akıyor. Bunu da paylaşmak isterim.
Ben oldukça beğenmiştim. İkinci kitap ekranlardan tanıdığımız Yekta Kopan'ın, özellikle sunucu performansla tanıdığımız Yekta Kopan'ın Sıradan Bir Gün romanı. Yekta Kopan Sıradan Bir Gün kitabında aslında bir günü anlatıyor. Bir kişinin bir gününü anlatıyor ama flashbacklerle geçmişe dönüyoruz, bazı anılara dönüyoruz. Bu kitapta bir uydurma yazarın, bir uydurma kişisel gelişim e, uzmanının e, hayatını izliyoruz. Masada yaratılmış bir karakter var ve üç kişi bunun arkasında. Bir, o karakteri oynayan kişi, iki onun arkadaşları ve e, birisi sevgilisi, karısı. E, masada yaratılan bu karakter bolca o kişisel gelişim aforizmalarını etrafa salıyor ve onlar üzerinden bir gelişim yolculuğu tasarlayıp geliştiriyor. Ve bu e, aforizmalar hep bir yerlerden devşirilmiş. İşte filozoflardan, psikologlardan, medyadan bir yerlerden devşirilmiş. Aslına baktığınızda biraz derinlemesine düşündüğünüzde kitabın şey sözün nereden devşirildiğini çıkarabildiğiniz kadar basit tarzda yazılar var. Ve burada böyle bir eleştiri var. Tabii kitaptaki eleştiri bununla sınırlı kalmıyor. Yüzeysel de olsa toplumsal konulara da değinen eleştiriler var. Ama e, yani bir kitaptan e, okurken ne beklediğinize bağlı bu eleştirilerin ne kadar yüzeysel, ne kadar e, derinlemesine olduğu. Bir edebiyat kitabından bence çok aşırı derecede e, toplumsal bir konuyu iyicene irdelemesi, o konuya bir çomak sokması beklenemez diye düşünüyorum. Ama Yekta Kopan böyle yoğun olduğunuz zamanlarda artık biraz kafanızı dinlendirmek istediğinizde sığınabileceğiniz bir liman gibi bir kitap. Ve genelde birkaç tane kitabını okuduğumda, mesela Aile Çay Bahçesi gibi, kafanızı dinlendirebileceğiniz, ruhunuzu dinlendirebileceğiniz ve kendinizden, hayattan, çevrenizden bir şeyler bulabileceğiniz bir edebiyat tadı bırakıyor. Bu yüzden bunu okumanızı öneririm. Çok yüksek beklentilere girmenizi istemem ama okunabilecek güzel kitaplardan birisi. O yüzden bunu da tercih ederim, size öneririm. Üçüncü kitap Elif Şafak. Elif Şafak'ı tabii ki hepimiz biliyoruz. Bu bilmediğimiz yazarlardan birisi değil. Elif Şafak'ın Şemspare kitabı altmış altı tane denemeden oluşuyor. Bu denemelerde Elif Şafak, e, yanılmıyorsam gazetede yazmış olabilir bunları. Daha önce bir köşe yazı serisine benziyor yazdıkları. E, yine toplumsal konuları, kadına şiddet gibi, e, kadın hakları gibi e, noktaları ve buna benzer birkaç temayı içeren yazıları var. Hümanist bir noktadan bakmış. E, ben okurken yine keyif aldım. Çünkü bende de o hümanist tarafa hitap eden cümleler, kelimeler, paragraflar bulunca mutlu oluyorum. E, açıkçası kitabı çok beğenmeyenler de olmuş. Biraz daha böyle katı milliyetçi noktalardan bakılan e, noktalarda kişiler sevmemişler. Ama ben açıkçası e, O noktalarda çok katı değilim. Okurken ben keyif aldım. Ee, dediğim gibi değindiği toplumsal konular halen güncelliğini de koruyan konular. Ee, okurken hak verirsiniz vermezsiniz ama bir yazarın düşüncelerini okuyoruz ve ben okurken keyif aldım. Yine e, güzelce aktı gitti. Öyle birer e, ikişer sayfalık denemeler olmasına rağmen o altmış altı tane denemeyi ben çok kısa sürede bitirdim. Ben de güzel bir edebiyat zevki de bıraktı açıkçası. Düşünürseniz bunu da listenize alabilirsiniz. Şimdi Feride Çiçekoğlu'nun Uçurtmayı Vurmasınlar kitabından bahsedeyim. Bunu birçoğumuz film olarak görmüş olabiliriz. bin dokuz yüz seksen darbesi yıllarında bir e, kadın mahkum grubunun e, koğuşunda geçenleri okuyoruz. Ama şöyle okuyoruz. Kadın bir mahkumun e, küçük bir çocuğu var. Bu küçük çocuğun gözünden yazılmış mektuplar aracılığıyla başka bir kadın mahkuma, hapishaneden ayrılmış bir kadın mahkuma yazılmış mektupları vasıtasıyla okuyoruz bu hikayeyi. Hikaye gerçekten yürek burkuyor. Hikaye yer yer sizi düşündürtüyor, yer yer üzüyor. Küçük gülümsemeler de katmıyor değil. Eleştirel bir dönem, darbe dönemlerine dair bir eleştiri var. Ee, insanların, kişilerin davranışları nasıl şekilleniyor, hangi ortamda şekilleniyor bunları görüyoruz. Ama çocuğun gözünden okumak e, gerçekten insanın içini acıtıyor. Hele hiçbir suçu günahı olmamış bir çocuğun hapishanede bir hapis hayatı yaşaması, gökyüzünü, yıldızları görememesi, kedi köpek dışında, kuş dışında bir e, hayvan görememiş olması, babasıyla e, bir gün dışarıda geçirdiği gün dışında e, simit yememiş olması, e, çok böyle insanın yüreğini burkan sahneler var. Çok da hızlı okunuyor, çok da kolay okunuyor, çok sade yazılmış. Ee, eğer düşünürseniz filmi de var aynı isimle, Uçurtmayı Vurmasınlar diye. Ben çocuk yaşlarda e, filmini izlemiştim. Daha sonradan kitabını görünce bir hatırlamak, okumak istedim. E, ve aklımda, zihnimde kaldığı kadarıyla da kitap ne yazmışsa aynısını da filme aktarmışlar. Eğer düşünürseniz filmi de e, izleyebilirsiniz. Ben kitabı okurken hep film zihnimde canlandı. Bir boşluk göremedim arada. E, sizi etkileyebilecek bir kitap. Okumanızı öneririm. Bu da güzel bir kitap olmuş. Feride Çiçekoğlu'nu eğer daha önce tanımadıysanız tanımak için bir fırsat. Ve farklı bir yazar yine Selçuk Altun. Selçuk Altun'u da belki duymamış olabilirsiniz ama birçok kitabı var. Selçuk Altun bu kitapta bize öncelikle çok geniş bir okuma listesi, yazar ağı, sanatçı listesi, Çok güzel müzikler, çok güzel arkeolojik şeyler. Yani sanata dair, insana dair ne varsa listenizi genişletecek şeyler sağlıyor öncelikle hikaye içerisinde. Hikayeye çok girmeyeceğim ama bir karakterimiz var. O karakterimizin çocukluktan başlayıp orta yaşa kadar gelecek bir hayatı var ve o hayatı anlatıyor. Yer yer New York'a, yer yer İstanbul'a, Samsun'a giden bir hikaye. Ben çok beğenmiştim. Kitabı açıkçası bırakmak istememiş, yavaş yavaş okumuştum. Bitmesin istemiştim. Edebiyat zevki aldım. Yazar Selçuk Altun da bir bibliofil, anladığımız kadarıyla bir koleksiyoner, özgeçmişte yazdığı kadarıyla. Ve beni gerçekten cezbetti. Ben bu kitabı okuduktan sonra bir kitabını daha okudum. Size de tavsiye ederim. Bu kitabıyla olmasa bile bir başka bir kitabıyla da pay, e, buluşun. sekiz dokuz tane daha kitabı var gördüğüm kadarıyla. Belki daha fazla bile olabilir. E, ben oldukça beğenmiştim. Bu arada kitapta geçen yani isim Yalnızlık Gittiğin Yoldan Gelir. Oktay Rıfat'ın e, bir şiirinin son dizeleri. Ben o dizeleri de çok beğenmiştim. Hatta Instagram'da paylaştım. E, kendi eşime e, ithaf eder gibi paylaştım. Çok hoşuma gitmişti çünkü. Ama düşünürseniz harika bir hikaye, farklı şeyler var, düşünceler var, kurgu farklı ve Selçuk Altun'la tanışmak için iyi kitaplardan birisi. Bunu da öneririm size. Evet arkadaşlar, beş kitap bu şekildeydi. Ee, Alper Canıgüz, e, Feride Çiçekoğlu ve Selçuk Altun'la henüz e, tanışmamış olanların çok fazla olduğunu düşünüyorum. En azından bir Elif Şafak'a göre, e, Yekta Kopan'a göre daha az tanındığına inanıyorum. E, umarım size de bir e, farklı kapı açabilmişimdir yazarlar adına, kitaplar adına. Okumanızı öneririm gerçekten bu kitapları. Beklentiyi çok üst düzeye koymanıza gerek yok ama e, size iyi vakit geçirecek. Ben bu kitabı iyi ya güzel okudum. Bir edebiyat kitabı daha e, zihnime kattım, kitaplığıma kattım diyebileceğiniz kitaplar. O yüzden okumanızı öneririm. Varsa okuyanlar bu kitapları yorumlarını alabilirim. Diğer kişilerin de bu yorumlardan faydalanabilmesi için. Ee, okuduktan sonra da lütfen yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Ben burada videoyu bitiriyorum. Çok teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için. Herkese bol okumalı, e, keyifli okumalı günler diliyorum. Hoşça kalın.